Merhaba arkadaşlar, ben Sede Salimi ve bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Minecraft'ta bir <clears throat> altından kılıç yapacağız arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Şimdi başlayalım. Şuradan 1, 2, 3, şöyle. Şöyle. Sonra arkadaşlar olur. Ama unuttum. Şunu da şuraya alalım. Tam şuradan kaç tane? 3 tane gidelim şunda. 1, 2, 3. Sonra bunu da tam altına mı yoksa üstüne kadar mı? Yok, 2 tane. Üstten de 2 tane. Tamam arkadaşlar. Şimdi ver. Hop. Tam bir tane, sonra 2 tane. Bir tane. Böyle edelim. Evet. Şöyle. Sonra şöyle yükseldikten sonra şöyle indiriyoruz. Hı. Tamam, aynen böyle. Evet. Sonra açıyoruz. Bir tane daha indiriyoruz. Aynen şöyle. Tamam, aşağıdan. Onun dibinden başlıyoruz yine. Şuradan aynen şöyle. Sonra da aynısını buradan yapıyoruz. Şöyle. İki tane. Sonra şuradan şöyle. Değil mi? Yok, bir yerden yanlış yaptım. Ama söyle değil mi? Aşağı karşı. Aynen böyle arkadaşlar. Böyle. Evet, öyle de. Şurası kırık mı? Aynen şöyle arkadaşlar. Sonra da üstünden iki tane uzatıyoruz. 1, 1, 2. Şimdi oradan nereden? Tamam.
Başlayalım. Kaç tane gireceğiz? Ben bir tane yaptım. Bir yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane gireceğiz. Ben bir tane ektim. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burasını şunu dolduruyoruz. Sonra burasını başlıyoruz altını doldurmaya. Tabi sadece altın olmayacak. Yani belirlemek için şimdi sadece altın. Top başına başlıyoruz sonuna kadar. Aynen arkadaşlar böyle. İşte arkadaşlar kılıçımız hazır. Detaylı da hazır. Yani tamı tamına aynısını yapmaya uğraştım ve yapabildiğim kadar yaptım. Eğer beğendiyseniz sakın like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.